Fibonacci dizisi vermiş, küme içerisinde sayılar olup ardışık iki terimin toplamı bir sonraki terimi oluşturan bir dizidir. X eksi bir eksi bir bölü x eşittir sıfır denkleminin bir kökü fi olsun. Fibonacci dizisini kullanarak fi'nin kuvvetlerini bulmak isteyen bir öğrenci fi üzeri beş eksi fi üzeri dört bölü fi küp oranını kaç olarak bulur demiş. İlk yapmamız gereken aslında burada fi üzeri beş, fi üzeri dört bölü fi üzeri üçte normal çarpanları ayırarak oradaki en sade terimi bulmak. Fi üzeri üç parantezini alırsak fi üzeri iki eksi fi bölü fi üzeri üç aşağıda da var. Şu şunu götürdü çarpım halinde olduğu için ve kalan fi üzeri iki eksi fi oldu. Şimdi bunu buraya kadar yaptık. Bize diyor ki bir de soruda x eksi bir eksi bir bölü x eşittir sıfır denkleminin bir kökü fi olsun diyor. Bakın bu denklemin bir kökü fi'ymiş. X eksi bir bölü x eşittir bir olsun. Burada x ile x'i çarparsak x kare eksi bir bölü x. Normal bunu yapamayanlar da alttaki paydanın bir olduğunu bilip burayı x ile burayı da bir ile genişletebilir. Karşı tarafta bir vardı. İçler dışlar çarpımı yaparsak x kare eksi bir eşittir x olur. X'i öbür tarafa atalım. Maksat ikinci dereceden bir denklem elde etmek. Çünkü kökümüz elimizde, o kökü yerine yazacağız. X kare eksi x eksi bir eşittir sıfır. Artık ben neyi buldum? Denklemimi bulmuş oldum. Ne diyordu bize? Burada bu denklemin bir kökü fi olsun. Yani ben x gördüğüm yere aslında fi yazabilirim. Kök demek çünkü bu. Geldim buraya. Fi kare eksi fi eksi bir eşittir sıfır oldu. Benden istediği değer neydi? Fi kare eksi fi. O zaman ben diyorum ki zaten ben bunu elde ettim. Fi eşittir neymiş? birmiş. Cevabımız birdir. Evet. Şimdi soruda böyle bir şey vermiş. Yapmamız gereken şey nedir? Burada tabii ki kökleri bulup daha sonra yerine yazıp bu tür işlemler yapamayız. Bu tür sorularda bakmamız gereken yer şu. Bana verilen yukarıdaki denklemle aşağıdaki verilen denklemler arasında bir bağlantı var mı diye bakmak. Ee, yukarıdaki denklemde x kare eksi altı x eksi üç verilmiş. Aşağıda da buna birazcık benzeyen ama şuralarda sanki yapılması gereken birkaç tane işlem varmış gibi. O yüzden şöyle düşünüyorum ben. Sonuçta bunun kökleri x bir ve x iki ise ben bunları yerine yazdığımda sağlıyor olması lazım. Yani burası x birin karesi eksi altı x bir eksi üç eşittir sıfır olur. Dolayısıyla örnek veriyorum x birin karesi eksi altı x bir eşittir üç diye yazabilirim ben bunu. Kenarda dursun.
Bir de ne var burada? X iki kökümüz var. X iki kökümüzü de yerine yerleştirirsek x ikinin karesi eksi altı x iki eksi üç eşittir sıfır. Dolayısıyla buradan x ikinin karesi eksi altı x iki eşittir üçü bulmuş oluyoruz. Burada beş x bir var. Burada da eksi üç x iki var. beş x biri öyle bir parçalamalıyız ki eksi altı x biri elde edebilelim orada. Nasıl olabilir? Sonuçta eksi beş x bir eksi altı x bir ile x birin toplamından elde ediliyor. E şimdi burada geriyi de yerine yazarsak x birin karesi artı x ikiyi de yerine yazarsak farkındaysanız şurada tam olarak x birin karesi eksi altı x bir elde etmiş olduk. üç yerine yazıyorum. Artı x bir artı x iki yaz. x bir artı x iki zaten kökler toplamı değil miydi? Eksi b bölü a'dan onu da bulabilir. altı geliyor. Demek ki şurası ne oldu? üç artı altıdan dokuz oldu. Şimdi buraya gelelim. Eksi üç x ikiyi elde edebilmem için ne yapmam lazım? Şöyle ayırıyorum. Şöyle ayırayım. Ne yapacağım burada da? Eksi altı x iki ile üç x ikiyi toplayayım. Eksi altı ile üçü topladığım zaman eksi üçü veriyor zaten. Burada ne vardı? x ikinin karesi vardı. Artı üç x bir de buradaydı. Şimdi bana yine burası neyi vermiş oldu? üçü. Artı şurada bakın üç x iki artı üç x bir elde ettik. Aslında orada bir kökler toplamı var. Nedir orası da? üç artı üç parantezinde x iki artı x bir'dir. Biz az önce x iki artı x biri kökler toplamından ne bulmuştuk? altı bulmuştuk. O zaman üç artı altı çarpı üçten on sekizden ne oldu burası da? yirmi bir. yirmi yedi bölü dokuz. Bakın yirmi yedi bölü dokuz. Burası da kırk iki bölü yirmi bir oldu. Bunların toplamını soruyordu. yirmi yedi bölü dokuzdan üç. kırk iki bölü yirmi birden iki. Cevabımız beş. X kare eksi dört kök üç x eksi altmış üç eşittir sıfır. İkinci derece denkleminde ne dönüşümü yapılıyormuş? Kök üç çarpı x eşittir t dönüşümü yapılırsa elde edilen denklemin kökleri t bir ve t iki oluyormuş. Buna göre diyor köklerden bir bölü t bir artı bir bölü t iki nedir diye soruyor. Başlamamız gereken yeri biliyoruz. Kök üç x eşittir t dönüşümünden başlayacağız. Ne yapacağız? Buradaki denklemin kökü bize x olarak verildiyse ve yeni oluşacak denklemin, elde edilen denklem yeni oluşacak denklem oluyor. Onun kökü de t bir ve t iki ise o zaman benim burada x'i yalnız bırakıyor olmam lazım. Her tarafı kök üçe bölür, bölersem x eşittir t bölü kök üçü elde ederim. Şimdi artık geliyorum ve x gördüğüm yere ne yazıyorum? T bölü kök üç yazalım şimdi.
Düzgünce t bölü kök üçün karesi eksi dört kök üç çarpı t bölü kök üç eksi altmış üç eşittir sıfır oldu. Şimdi ne yapacağız burada? Normal işlemlerimizi yapacağız. Burada eğer ki kesirli bir ifadenin üstü kuvveti alınıyorsa ne yapılır? Önce üsttekinin sonra alttakinin kuvveti alınıp yine araya bölme koyulur. T kare bölü kök üçün karesi alındığında üç olur. Eksi kök üç ile kök üç birbirini götürdü. dört t oldu. Eksi altmış üç eşittir sıfırı elde ettik. Şimdi ne yapacağız burada? Normal payda eşitleyeceğiz. Yani bunun altında bir vardı, bunun da altında bir vardı diye düşünelim. üç ile genişletelim. Ya da isterseniz direkt üçü bununla ve bununla çarparak içler dışlar çarpımı da yapabilirsiniz. Buradan t kare eksi on iki t eksi yüz seksen dokuz bölü üç eşittir sıfır. Buradan da t kare eksi on iki t eksi yüz seksen dokuz eşittir sıfır elde ederiz. Bize neyi soruyordu? bir bölü t bir artı bir bölü t iki. Payda eşitlersek arkadaşlar t iki ve t bir ile burada elde ettiğimiz şey t iki artı t bir bölü t iki çarpı t bir'dir. Az önce şuraya t kare yazdım. Eşittir. Ne yapacağız burada artık? Yukarıda kökler toplamı, aşağıda da kökler çarpımı var. Gerisi çok kolay. Şuraya geldik. Kökler toplamı nedir? Eksi b bölü a. Kökler çarpımı nedir? C bölü a'dır. Onu da yazalım yine. Tekrar olsun. C bölü a eşittir. İsterseniz şunları şöyle götürebilirsiniz. Eksi b bölü c'den. Eksi b zaten önünde eksi vardı. on iki oldu. C'miz nedir? Eksi yüz seksen dokuz. Tabii şıklarda ne olarak geçiyor bu? Sadeleştirirsek, üçe bölersek eksi dört bölü altmış üç. Sorumuzda ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denklemini vermiş. Durmuş bilgisayarda geometrik şekilleri kullanarak sıfırdan farklı bir a sayısı, a, b, c reel sayılar olmak üzere baş katsayısı bir olan ax kare artı bx artı c eşittir sıfır şeklinde denklemler verebilen bir yazılım programı hazırlamıştır diyor. Tamam. B ve C katsayılarını geometrik şeklin kenar sayısı ile bir örüntü oluşturacak şekilde modellemiş olup B, C'ye eşittir diyor. Daha sonrasında şekli görüyorsunuz. Durmuş geometrik şekillerden on beşgen şekline tıkladığında oluşan ikinci dereceden denklemin kökler toplamını kaç olarak bulur demiş. Şimdi burada yapmamız gereken şey şu. Şekillerle denklem arasında bir bağlantı kurmak. Onu da nasıl yapalım bir bakalım. Baş katsayısını bir demiş.
Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denkleminde. Zaten baş katsayı bize x karenin yani en yüksek dereceli terimin önündeki katsayıyı veriyordu. O zaman burada yerine bir yazarsak a'nın x kare artı bx artı c eşittir sıfır olacaktır. Kenarda dursun. Durmuş geometrik şekillerden on beşgen şekline tıkladığında demek ki bizim burada on beşgen bir şekil elde etmemiz lazım. on beşgeni bir yerde kullanacağız. Fakat onu kullanabilmemiz için önce bize verilen şekillerle denklem arasındaki o bağlantıyı bir kurabilmemiz lazım. Üçgen verdiğinde arkadaşlar, üçgen verdiğinde x kare eksi altı x eksi altı eşittir sıfır demiş. Kare verdiğinde de x kare, x kare eksi on x eksi on eşittir sıfır demiş. Şimdi üçgen ve kare yanlarında da iki tane denklem. Nasıl olabilir ki acaba diyoruz. Bu arada b eşittir c olduğunu biliyorduk ki gerçekten de b ile c ikisinde de birbirine eşit. Bizim yazacağımız on beşgen denkleminde de b ile c birbirine eşit olacak. Peki şimdi burada üçgen ve bu denklem, kare ve bu denklem arasında nasıl bir bağlantı vardır ona bir bakalım. Bakıyorum ki burada bir, iki, üç tane kenar var. üç tane kenarı sayısal olarak bir artı iki artı üç olarak topladığımda bana altıyı veriyor. Burada dört kenar var. bir artı iki artı üç artı dördü topladığımda da bana neyi veriyor? onu veriyor. O zaman kenar sayılarının birden o kenar sayısına kadar toplanmasıyla B ve C'nin elde edildiğini görüyoruz. O zaman diyorum ki benim on beşgenim varsa elimde onun buradaki B ve C'si de birden on beşe kadar sayıların toplamı olmak zorunda. O da nedir zaten? on beş çarpı on altı bölü iki. Şununla şunu sadeleştirelim. sekiz olsun. on beş ile sekizi çarparsak ne oluyor? yüz yirmi. Benim denklemim ne olacak buradan? X kare eksi yüz yirmi x eksi yüz yirmi eşittir sıfır. Daha sorun bitmedi. X kare eksi yüz yirmi x eksi yüz yirmiyi bulduk ama bize diyor ki bunun kökler toplamı nedir? Kökler toplamı neydi? Eksi b bölü a'ydı. Eksi b bölü a'dan eksi, eksi yüz yirmi bölü birden cevabımız yüz yirmidir.